Yavaş yavaş sona geliyor ömrüm. Bu bedeni daha fazla taşıyamıyor kalbim. Kimse bilmiyor annem. Kimse bilmiyor. Sensiz geçen gecelerin acıtan yanlarını, yokluğun olan amansız kavgalarımı, ver çıktığım voltada yalnızlığa yol aldığımı. Neyim, kimim vardı ki benim senden başka? O yorgun ayakların, o yorgun kalbinle hep yanımda oldun ama sana olan mahcupluğumun hırçınlığıyla yıkıldım. Ve imkansızlıklar içinde kayboldum anne. Şimdi yorgun ellerim nasıl koparsın kalbimde çektiğim acıları? Şimdi yorgun düşmüş bu bedeni kimler tutup kaldırsın düştüğü yerden? Hakkını ödeyemem biliyorum. Ne sana gün yüzü gösterdim, ne de, ne de kendim gördüm güneşin sıcak yüzünü. Bu soğuk dört duvar arasında çürüdü bedenim. Oysa benim de hayallerim vardı, umutlarım vardı yarınlara. Belki düşlediğim sıcak bir yuvam, belki babama benzeyen bir oğlum, belki de sana benzeyen bir kızım olacaktı. Şimdi hayallerimle birlikte sizleri de bırakıp gidiyorum anne. Bir gün yüzü görmeden, gösteremeden gidiyorum işte. Bu bedeni taşıyamıyor artık bu kalbim. Ölüyorum anne, ölüyorum. Yavaş yavaş sona geliyor ömrüm. Hakkını helal et. Ölüyorum anne. Ölüyorum. Ölüyorum.